Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gençler hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Ee, isim neydi?
Feride.
Ecrin.
Taha.
Furkan. Harun abi.
Ben de Asif, memnun oldum. Ee, kızlar, kombi videosu yapacağız. Bir numara siyahlı arkadaşlar on üzerinden kaç veriyorsun?
Ben dokuz veriyorum.
Neden?
Ya uydurmuş kıyafetlerini. Gayet de güzel. Bol sevdiğim tarz. Güzel olmuş.
Evet. on üzerinden dokuz.
Aynen öyle.
Peki siz?
Yedi.
on üzerinden yedi. Neden? Gösterir misin arkadaşlar? on üzerinden yedi. Neden?
<laughs> Bilmiyorum abi, iyi uydurmuş kombini. Ama ayakkabılar ı,
İyi uydurmuş. Tamam. Peki iki numaraya ortada.
Ya zaten yakın arkadaşım ama arkadaşına bakmadan da güzel giyim. Ben onu seviyorum zaten kıyafetlerini falan. Öyle onunki de on olsun.
on üzerinden on. Gösterir misin arkadaşlar?
Aynen öyle.
Ortadaki arkadaş on üzerinden on.
Aynen.
Peki üçüncü arkadaş.
Ona yedi veriyorum. Çünkü ayakkabılarıyla uyduramamış. Ama tiyenleri seviyorum, güzel olmuş.
Evet. Peki e, siz kaç veriyorsunuz ortadaki arkadaşa?
on.
on üzerinden on.
Kombini güzel, bol seviyorum zaten.
Tamam. Gösterir misin arkadaşlar? Peki üçüncü arkadaşa?
Ona verdim zaten.
Şey, siz, siz verin.
Beş.
beş. on üzerinden beş. Neden?
Ayakkabılar olmamış.
Olmamış. Niçin?
Uğur uyduramamış abi, renkleri falan çok açık.
Oynamamış. Tamam kardeşim, şöyle gelelim. Kardeşim, birinci arkadaşa on üzerinden kaç verirsin? Göster arkadaşa, birinci arkadaşa.
dokuz abi. dokuz abi. dokuz.
Neden dokuz?
Abi kombini güzel olmuş.
Evet.
Güzel yani. Üstündekilere de uydurmuş. Ayakkabısı da güzel abi. Hoş.
Çeker misin kardeşim? on üzerinden dokuz. Peki kardeşim, on üzerinden kaç verirsin? Çek arkadaşım.
dokuz abi.
Sana dokuz. Neden?
Abi çünkü be, çoraplar fazla uzun.
Evet. Ondan.
Olmamış bence.
Siz?
Sekiz buçuk abi.
sekiz buçuk.
Evet.
Neden?
Renkleri beğenmedi ya.
Renkle benim. Tamam kardeşim. Peki kardeşim, ikinci arkadaşa kaç verirsin?
altı abi.
on üzerinden altı.
Aynen.
Neden dört puanı kırdın?
Abi pantolonu çok kötü ya.
Kötü mü?
Aynen abi vallahi.
Tamam kardeşim. on üzerinden kaç?
on abi. Oversize takılıyor güzel.
İkinci arkadaşa.
Evet abi.
Çeker misin arkadaşa? Hoşuna gitti. Giyinmesi tarzı.
Evet.
Peki kardeşim siz?
Ben de onu abi.
on üzerinden on. Teşekkürler kardeşim. İyi günler, kendinize bakın.